Merhaba arkadaşlar. Bugün size oyunuma gelen insanlar göstereceğim. Ben sadece Stunu Gold 2'ye kasmaya çalışıyordum. Ustalık puanlarında 5v5 Brawl'da. Oyunuma gelene bakın. Vital Shark'ı bence tanımayanınız yoktur. Kimse Skarko. Şöyle bir adam Ko Batarlı 121 kalmış o da. Sigma Boy. Şimdi bunu hemen göstereyim. Globalde kaçıncı olduğunu. Bir dakika, liderlik tablosu. Sigma Boy, Sigma Boy. Görüyorsunuz. Yani aynı adam. Sonra gördüğünüz gibi Uriel diye adam var. O da 117K, o da dünya sıralamasında ve şu adam bakın. Creator simgesi 130K adam. Hemen lider tablosuna gidelim. Ve dünya dördüncüsü. Gördüğünüz gibi. Bir de Tanrı grubunda da varmış. Yani böyle kasma çalışsa bana gelmişti. Şimdi size oyun tekrarını izleteceğim. Random olarak girmiştim oyuna. Hemen onu tekrar göstereyim. Arkadaşlar onlar çok iyi oynuyor. Bir taktikle oynuyor 5v5 Brawl'da. Ben onları kasmaya çalışıyordum. Bunlar şimdiden darlamaya başladılar. Ben burada yukarıda Byron'u, Byron diyorum ya. Şu adamı öldürsem de yine de beni öldürdü ve gol attılar. İkinci golde de yani aynı taktik yaptılar. Normal Konglar çok iyiydi. Ben bir şey yapamıyorum yani. Burada gördüğünüz gibi kaçma saçma yapamadım. Şurada da gol yiyoruz. Yemedik ama burada dünya dördüncüsü gol atamadı. Burada bizdeki Dynamike ultiyi kaçırdı. Tamam, ben ulti aldım. Ve yani bunlara karşı kazanma şansımız falan yoktu. Yani bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ olun.